Takımda gerçekten çok güzel bir arkadaşlık ortamı var. Herkes takımlarından e, buraya geldi. İstekli ve hevesli şekilde. Gerçekten milli takım kamplarımız çok güzel, verimli geçiyor. Mayıs ayında kuramız çekilecek. Öncelikle onu bekliyoruz. E, sonrasında da her geçen gün üzerine katarak üst, üst sıralara ulaşmak istiyoruz. Yani son yıllara baktığımızda gerçekten iyi bir ivme yakaladık milli takımlar olarak. E, o yüzden e, şansımızı yüksek görüyoruz. Önce bir kurallarımız çekilsin, sonra da hazırlıklarımız doğrultusunda hedefimiz her zaman yüksek. Yani yeni bir takıma gittim. Şu anda e, istediğim formayı giyiyorum. Takım arkadaşlarım da sağ olsunlar çok destekliyorlar. Hem saha içerisinde hem saha dışarısında. E, o da sonuçlara yansıyor. E, hedefim de e, tekrar normal sezonu bitirdim gol kraliçesi olarak. Playofflar sonucunda da hem kupa hem de gol kraliçesi olmak istiyorum.
Belli bir
Tabii hani otuzlu rakamları görmek isterim ama daha şu an yirmi üç goldeyiz.
şu an yirmi üç
İnşallah bunu milli takım maçlarında da gösteririm. Daha fazla goller atarak milli formayla katkı sağlamak istiyorum. Şu anda takım arkadaşlarımla da konuşuyoruz. Hani döndüğümüzde daha da güçlü döneceğimizi düşünüyoruz. Çünkü e, buradaki e, çalışmalar olsun, e, hava olsun gerçekten bence herkese yaradı. Özellikle bizim takımdaki oyuncular biz takımımıza döndüğümüzde daha güçlü döneceğimizi düşünüyoruz. Yani öncelikle e, birinci bitirdiğimiz için direkt çeyrek finale çıktık. Şimdi rakibimiz Amed ya da e, Ereğli olacak. Onların maçlarını takip edeceğiz. Sonrasında e, adım adım ilerlemek istiyoruz.
diyorsun.
Kesinlikle hedefimiz şampiyonluk.
Hele bir Galatasaray'da olunca.
Hedefimiz sezonun başından beri buydu. Şu an istediğimiz noktaya geldik. Ama asıl maçlar şimdi başlıyor. Maç maç ilerleyeceğiz. Sonunda da inşallah kupayı almak istiyoruz. Yani e, Necla hocamla da diğer hocalarımla da genelde hani her yıl konuşuyoruz. E, performansıma bakarak oynayabildiğim kadar oynamak istiyorum. Çünkü sonrasında her zaman teknik direktör, antrenörlük yapabilirim. Ama tekrar oyunculuğa dönemeyeceğim için e, olabildiğince kendime iyi bakmaya çalışıyorum. Kendi sınırlarımı görmek istiyorum. Sonrasında hocalarımın da fikirleri benim için çok önemli. Onlarla birlikte değerlendirip e, futbolculuktan sonra da teknik direktörlük olarak yine e, futbol camiasının içerisinde yer almak istiyorum. İyi bir kadroya sahibiz Galatasaray'la. E, biraz daha hani yabancı oyuncu takviyesiyle Avrupa'da iyi şeyler yapabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü çok farklı takımlarla çok fazla Şampiyonlar Ligi deneyimi yaşadım. Oraların atmosferini biliyorum, deneyimlerini de biliyorum. O yüzden e, bu seneki takımımıza baktığımızda e, birkaç tane takviye ile e, güzel bir kurayla da bence iyi şeyler başarabiliriz.